Büyük Plan kanalından selamlar. Tüm dünyanın beklediği vergiler açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın imzaladığı kararname kapsamında ülkenin 185 ticaret ortağına tarife getirilmesi öngörülürken Rusya bu listede yer almadı. Türkiye ise listeye girdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, bugünden itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer ülkelere karşılıklı tarifeler uygulayacağını ve temel tarife oranının %10 olacağını duyurdu. Yeni gümrük vergileri listesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin 185 ticaret ortağı bulunurken, Rusya bu listede yer almadı. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt, Amerika Birleşik Devletleri merkezli haber sitesi Axios'a yaptığı açıklamada, Rusya'ya yönelik Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarının zaten önemli bir ticareti engellediği için söz konusu listeye dahil edilmediğini belirtti. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı verilerine göre, Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticaret, Ukrayna-Rusya savaşı öncesine kıyasla önemli ölçüde daraldı. 2021'de yaklaşık 36 milyar dolar olan iki ülke arasındaki ticaret hacmi, 2024'te yaklaşık 3,5 milyar dolara düştü.